Evet arkadaşlar, beraber kafa topu 2 oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kafa topu oynuyoruz. Daha önceki videoya 1 like demişiz. Kaç like geldi Mustafa?
Dur!
4 like geldi ve ben de hemen bir daha çekiyorum. Hadi başlayalım.
Ne yapıyorsun şimdi?
Ne oldu ya?
Gel.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Arkadaşlar adamı değiştireceğim. Ama yeni güçler aldım arkadaşlar.
Bakalım ilk top kimin olacak? Top ağlarında.
Ve Mustafa yeni güçleri.
Üstten gol peşinde. Durum 1-1.
Ha, nerede gol be hakem ya?
Yukarıdan gol peşinde.
Adam çok güzel oynuyor onu söyleyeyim.
Maç şimdi 2-1. Top alev aldı. Kafa vuruşu geldi. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Hangisi gerçek top? Ortalık rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Ben yapamıyorum da.
Ayağının içiyle vurdu. Şanssız direkten sekiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ya hakem, ben olsam hemen 2 dakikada atıyordu.
Kalesini gole kapadı. Güzel şut. Maç 3-2. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Havadan vurdu. İşte bu kadar.
Hayır.
Maçı yarıladık.
Bütün güçlerimiz de gitti.
Şansını üst taraftan deniyor. Süper bir gol. Fark.
Bir dakika arkadaşlar.
Beraberlik için baskı var. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Değil. Rakip hala kazanabilir.
Ay yanlışlıkla arkadaşlar. Yanlışlıkla maçtan çıktım ve 2 puan kaybettim. Of ya, maçtan çıktık ya.
Oldu.
Maçtan çıktık ya. Ama o çok zordu, kesin yenilecektik. Aa yine o mu?
Yapıyor mu?
Bu sefer yandı.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol çok hızlı geldi. Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Vücudunu siper ediyor adeta.
Adam bazı bayağı abi.
Gol!
Biri önem vermiş oynayışına değil.
Top direğe çarptı.
Biz bize önem vermedik. Ama vereceğiz.
Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Ayağının içiyle vurdu ve küçük kale kullanıldı. Tam defans.
Ya küçük kale kullanmasaydın ne güzel gol olacaktı.
İleriye adım bile atmıyor.
Ya bir dur be hakem sen de be yani.
Vurdu ve gol!
Top neredeyse tribünlere gitti. Kafasıyla topu kaleye her yer. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Şansını kafayla denedi. Bu golü adeta rakibin çekişme had safhada.
Hiç bilmiyor ya oynamayı.
İyi vurdu.
Noob mu bu? Noob noob.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Şansını üst taraftan deniyor ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Öğren de gel sana.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Bam bam bam. Kale neredeyse yanacaktı, öyle bir gol attı ki. Havadan vurdu. Gol olup yağıyor. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kafayla şut çıkardı. Maçın son 30 saniyesi. Direğe çarptı. Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Yerden sert vuruş. Top ağlarla buluştu. Şansını üst taraftan deniyor. Güzel çıkardı. Ve gol!
Abi fake atacak.
Kafa vuruşu geldi.
Ha.
Şimdi son 10 saniye. Güzel şut. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Maçta son 5 saniye.
Bu hep kendi kalesine gol attı ki hiç bana.
Hakem son düdüğü çaldı.
Adam tam da gol atmış.
Birbirinden harika goller izledik.
10 gol atmışsın son hiç.
Oo adamın değiş.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Top orta sahaya indi ve mücadele maç golle başladı.
Gol. Bana küçük oldu ya. Tamam kalkmıyor.
Maç tekrar başladı.
Tamam kalkmıyor.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Tamam kalkmıyor.
Golü üstten arıyor.
Oo ben 2 gol mü yedim ya?
Evet.
Arkadaşlar ben arkada bir şeyle ilgileniyordum.
Ayağının içiyle vurdu. Bu gole şapka çıkar. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Toplar çoğaldı. Maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vurdu. İşte gol. İşte bunlar nasıl goller sayın seyirciler. Çivi gibi çaktı. Ateşli top gibi süper bir gol. İyi vurdu. İyi kurtardı. Oradan golü var. Kale önünde savunma yapıyor.
Türkiye, Türkiye.
Kaleden uzaklaş. O nasıl bir şut? Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Skor 5-4.
Ne ara attı ya? Gel sen şöyle gel.
Ayağının içiyle vurdu. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Üstten gol peşinde. Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü.
Evet. Hayır hayır.
Beraber top ağlarda ve gol. Aman Allah'ım, bu maç efsane olur.
Allah beraberiz.
Maçta son düzlüğe girildi. Şansını üst taraftan deniyor. Uyarılar arttı.
Gol atacak, gol atacak.
Yok, durum 6-5.
Abi top atacağım.
Ceza sahasına doğru. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Hadi.
Topu direğin dibine doğru gönderdi. Bu kez kafayla gol geldi.
Hakem lütfen.
Golü üstten arıyor. Maç bit. Süper bir gol.
Kendi kalesine gol atmasaydı kurtulamayacak. O bana gol atmış zaten.
Havadan vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç bitmek üzere. Top ağlarla buluştu.
Aa!
90 saniye sona erdi.
Ve yendim onu, çok güzel yendim.
Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.
Oy o ne ya? Oradan ben bir korktum.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Ben yapsam.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor. İlk gol geldi.
Ha?
Güzel.
Bu adam ne yapıyor ya?
Yukarıdan gol peşinde.
Büyümüş de abisine gol atmayı atıyormuş ya.
Mükemmel bir kafa golü.
Sen büyüdün mü sen?
İyi vurursa gol olur.
Hı.
Havadan vuruş.
Abi bunu böyle gel yapsana.
Bir dakika. O bize şimdi öğretti bak Mustafa.
Şansını kafa. Maç şimdi 2-1.
O yeniyor, o yeniyor.
Orada bu top can yakıyor. Her yer top. Şimdi ne olacak?
Hayır.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Yeniliyoruz.
Müthiş karşıladı. İnanılmaz bir gol. Maç bol gollü başladı. Topu direğin dibine bir kafa ve gol.
Gel sen şöyle gel gel gel.
Şansını üst taraf, mükemmel bir kafa golü.
Yaptım. Ne oldu kaç?
Maçı yarıladık. Buz kale süper gücü kullanıldı.
Hayır.
Kafasıyla vurdu. Fark çok az.
Senin buz kalene.
Hala yetişme ihtimali var.
Hayır.
Fark bir.
Hayır.
Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Hayır. Hadi. Oh.
İşte bu kadar.
Gol,
O buz kale olmasaydı
Uçuyor
gol,
yeniyorduk ha.
toplar.
gol.
O hangisi gerçek lan?
Ceza sahasına doğru. Maçın bitmesine.
Ha.
Gol, gol, top filelerde. Oradan golü var. Gol! Ve şimdi kale kocaman.
Hayır.
Direkt. Hayır, hayır. Tribünler kızgın. Kendi kalesine attı.
Ben mi attım ya?
Top dağlara taşlara gitti.
Adam geldi büyüttü.
Yok böyle bir gol.
Oo.
İyi vurursa gol olur.
Sensiz zıpladı.
Sen gel bakayım sen şöyle benimle.
Gol!
Seni bir güzel döverim.
Top ağlar, büyük top.
Oo.
Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Hayret. Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Oyunu Yanlış anlamış olabilir mi?
Lan bu.
Evet.
Golü rakip kaleye atması gerek. Artık son düdük bekleniyor. Ve maç bitti.
Böyle yenerler işte.
Evet, zaten gol atamazmış ki diye gidermiş.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça
Ya galiba.
Gidelim.
Evet arkadaşlar. Ya
odaklanmalı.
Ona versinler ki abi.
yarı fiyatı.
5 gol da atsaydı bir olurdu.
Hadi artık ya. Oo, enerjimiz bitti.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Zamanlaması iyi olan vuracak. Ve işte ilk gol.
Tam 88.
Yerden bir şut.
Saniyede gol atmıştı.
İnanılmaz bir gol.
Mesela 31'de de.
Nefis. Top kendi ağlarında.
Ne yaptı o?
<laughs>
Herhalde Secret oynuyor.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Noob gibi oynasa işte.
Top yağmuru geldi. İşler karıştı. İyi vurdu. Bam bam bam. Önce sahayı, süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
Vurma, vurma.
Ceza sahasına doğru farkı kapatmak imkansız değil.
Oy. Vurma, vurma.
Direkt geçit vermiyor.
Kız diye de vurmuyoruz.
İşte bu kadar. Şimdiden goller yağdı.
Diyelim abi ya, diyelim.
Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Top direğe çarptı. Artık kalan son 45 saniye. Sürekli 90'ı görüyor. Harika bir maç çıkarıyor. Gol, gol, top filelerde. Maçı neredeyse koparttı. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler.
Vurma, vurma, vurma. Vurma, gol olmasın.
Ceza sahasına doğru akıl dolu bir vuruş.
Ya ama hakem ya, gol değil ki.
İyi vurursa gol olur. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Çok gol oldu.
O kadar kolay değil dedi. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Öğrenme gel diyelim.
Harika kurtardı. Ayağının içiyle vurdu.
Mustafa abi.
Maçın başında defansif oynayacağını belli
Öğrenme gel diyelim mi biz buna?
Bir dakika Mustafa bir dur.
etti. Kalesinde devleşti. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. O nasıl bir şut?
Hayır.
Üstten gol peşinde. Bu direğe yürek dayanmaz. Maçta son anlar.
Öğrensin de gelsin.
Hakem maçı bitirdi. Galip oyuncu bugün günündeydi.
Hadi son bir tane daha oynayalım.
Golleri arka arkaya dizdi.
Mustafa bu son maç oynayacak. Topla uçtu.
Oo.
Ağzı kazandı.
Sırada kim var? Söyleyeyim mi?
Of.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Bunu engelledi.
Bu adam folyer.
Sürekli 90'ı görüyor. Bunu da kurtardı. Klon toplar kullanıldı. Yukarıdan gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Ateşli top geliyor. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Topu havada tuttu.
Ben mi kalenin etrafında çok bekliyorum lan?
Direkleri dövüyor. Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kafayla şut çıkardı.
Hayır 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 hayır.
Abi de siz misin?
Üstten gol peşinde. İyi bir vuruş gelmedi.
O da Türkiye'denmiş abi.
Bu kez kafayla gol geldi. Havadan vurdu. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik.
Ne oldu?
Böyle giderse sarı kart yiyecek. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Müthiş karşıladı.
İkiniz de değilsiniz.
Skor 2-1.
Ay.
Beraberlik golü her an gelebilir.
Yeter.
Bakalım buradan bir top ağlarla buluştu. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Öğren biraz da susar mısınız?
Maçta son düzlüğe girildi.
Mustafa adam bana oynayacaksınız.
Top kontrolünü aldı.
Ben yeniliyorum.
İşte gol! İşte gol! Güzel bir kafa vuruşu. Ceza sahasına doğru. Şanssız direkten sekiyor.
Hadi.
Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir.
Hayır.
Fileleri havalandırdı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Maçta son 5 saniye.
Neredesin?
Havadan vurdu. Maç sona erdi.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Arkadaşlar son bir kere bir rövanş isteyelim.
Adamı değil iptal deme. Ama hadi bak.
Reddetti. Şımarık. Zengin ve şımarık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya arkadaşlar 2 like bekliyoruz devamının gelmesi için.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bundan sonraki videomuzda PUBG Mobile. Onu da izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.